Bayern toplu, Dortmund topsuz oyun kurgusu. 1. bölge. Bayern Kimmich'i geri çekip 3-3-4 oyun kuruyor. Dortmund sol içi Kimmich'e gönderip ön alanda birebir baskı yapıyor. Fakat Kane'i geriye getirip merkezde bir oluyor Bayern Münih. Stoper Kane'i takip etmeyince Bayern Münih oyun kurup pozisyonlar buluyor. Dortmund tersteki stoperi boş bırakıp merkezi tutarak baskı yapabilirdi. İkinci bölge. Dortmund 5-3-2 savunuyor ve önde eksik kalıp stoperleri geride sabit tutuyor. Bayern Kane'i merkeze getirip savunmayı daraltarak Olise'ye diagonal vuruyor. Fakat Dortmund savunması kalabalık kalıyor ve Kane'i orta sahalara bırakıyor. Ancak Bayern kenarlardan sayısal dezavantaja rağmen çabuk verkaçlarla içeri kat edip şut fırsatı buluyor. Dortmund bireysel eforla bunları savunmaya çalışıyor. Bayern 3-3-4 dizilip Diaz'a topu oynadı ve Laimer'in iç koridora koşusuyla topu Jackson'a oynayıp hücum etti. Duran top. Bayern korner kullanırken yay civarına 3 oyuncu koyup 6 pasla 2 oyuncu, merkezde 4 oyuncu tuttu. Dortmund tüm oyuncuları ile ceza sahasında pozisyon aldı. Buna rağmen Bayern merkezden bir oyuncusunu ön direğe koşturup rakip ön direkteki alandaki oyuncuları çekince arkalarında Kane alan buldu ve oraya oynanan ortada gol geldi. Bayern topsuz, Dortmund toplu oyun kurgusu 1. bölge. Bayern kaleciye baskı yapmıyor. Kaleci topu stoperlere oynayınca kanatları kenar stoperleri çıkartıp birebir baskı yapıyor. İkinci bölge. Dortmund Ryerson'ı ileri itip ona diagonal vuruyor fakat Laimer birebirlerde geçiş vermiyor. Üçüncü bölge. Dortmund kendi sahandan Ryerson, Adeyemi Gross üçgeninin hareketliliğiyle pozisyona girmeye çalışıyor. Fakat Bayern merkezi kapatıyor ve Dortmund geri dönüyor. İkinci yarı. Bayern toplu oyun. Birinci bölge. Dortmund Kane'i takip etmeye başladı ikinci yarıda. Bu sayede Dortmund ikinci yarıda üstünlük kurdu fakat Kane birkaç pozisyonda tek pasla topu hızlıca kanatlara oynayınca Bayern net fırsatlar buldu. İkinci bölge. Bayern bu şekilde Kane'i geriye çekip Diaz'a uzun vurdu ve içeri çevrilen topla Dortmund oyuncusu baskıyı fark etmeyip topa vurunca Olise'ye çarpan top gol oldu. Dortmund toplu oyun. İkinci bölge. Dortmund Bensebaini'nin oyuna girmesinin de etkisiyle kenar stoperleri daha çok ileri yollayıp kenarlardan örgülerle rakibi ileri itiyor. Üçüncü bölge. Dortmund kenardan direkt ortayla kalabalığa girmeden skora gitmeye çalışıyor. Dortmund Ryerson'a diagonal vurup onun içeri çevirdiği topla Brandt hızlıca koşu atınca takip edilemedi ve golü attı.